Peki bir şey diyeceğim. Survivor'a girdin. Hayatında bir sürü şey değişti. Ama orada keşke buraya gelmeseydim dediğim bir an oldu mu? Sana da soruyorum. Yani lan keşke gelmeseydim.
Pişmanlık gibi bir şey.
Pişmanlık falan bir şey oldu mu?
Ya oradayken devamlı söylüyorduk bunu herhalde. Hani gerçekten hatta her oyun kaybettiğimizde diyorduk hani niye geldik buraya?
Evet.
Ben hatta benim bir videom var, şey diyorum. Allah'ım benim suçum günahım neydi de beni buraya yolladın.
<laughs> Biliyor musun?
<laughs> Evet. Hani gerçekten hani o en kötü anlarımızda hep bunu dile getiriyordum ben. Ama sonlara doğru tabii ödülleri kazandıkça işte evlere gidiyorduk, yemek yiyorduk, karnımız yiyordu.
Açıldıkça.
Bize zevkli geliyordu yani hoşumuza gidiyordu. Dedik ki iyi ki gelmişiz hani macera, tecrübe.
Tabii canım, o birleşmeden sonra falan senin şarkı söylemen, Cemal Can'la o ikisi şeyi vardı ya, onlar mı acaba?
Evet. Oralarda işte diyorduk iyi ki gelmişiz. Ama hani kamptayken, işte adadayken diyorduk ki işte hani gerek var mıydı? Şu an mesela ailem yanında da olabilirdim, yemek yiyor olabilirdim <laughs> falan. Öyle düşünüyorduk hani.
Ya Allah'tan ben psikolojimi hep aslında hazırlamadan gittim. Bir hafta
Aslında ikiniz de futbolcusunuz. Çok kamp yaptınız. Hep
zaten evet.
Evet.
ailenizden uzaktaydınız.
Hı hı.
Bence en alışıksı olmanız lazım.
Ben zaten o yüzden performansım belki de o yüzden de arttı benim. Yani onun avantajını iyi kullandım. Sürekli kamplarda olduğum için alışık bir yaşantıydı aslında bana. Tabii açlık <laughs> hariç. Ben çok sıkıntı yaşadım evet ama up bir seviyede yaşamadım.
Ya bir de bizim hani şansımız şöyle söyleyeyim, Sercan ben aşkım.
Açlık. Fena.
Orada gerçekten hani arkadaşın varsa kalabilirsin orada hani.
Evet.
O seni kurtarıyor çünkü. Orada evet motive ediyor.
Motive ediyor değil mi?
Orada aslında senin kimsen yok. Yani sonuçta burada sadece bir tane şampiyon olacak. Ama orada hani aile duruma kadar geldi hani Sercan ben aşkım böyle birbirimizi motive ediyorduk.
Evet.
O yüzden hani bir yerden de yani Sercan bana çok destek çıktığı için hani beni bayağı bir motive etti. Hani ben onu veyahut da biz aşkımı hani idare ediyorduk.
Bir de düşünsene yani mesela diyor ki mesela şimdi bir şey olduğunda ilk Aycan'ı arıyorum diyor. Bazen böyle 7-8 senelik arkadaşlıklar, 10 senelik arkadaşlıklarda
Evet.
Evet.
yaşayamadığım bütün samimiyeti orada 6, kaç hafta, kaç ay kaldınız?
Ben 21 hafta kaldım.
4 ay.
Çok ya.
Ben 17 hafta kaldım.
Abi çok ya.
Sen de 17 falan.
Çok yani çok.
21 hafta çok.
20, 21 hafta
Normal Survivor 16 haftada bitiyordu abi yani.
O zaman performansları mı görelim yoksa? Ha.
bir de Aycan'ın, evet, Aycan'ın yarışma anlarını bir görelim. Ondan sonra burada bir yarışma yapacağız ki parkurumuz hazır. Az sonra ödül oyunu oynayacağız.
Abi <laughs> çok iyi bu ya.
Buyurun efendim.
Aycan Yanaç, doğup büyüdüğü Almanya'da kadın futbol takımlarında oynadı.
İyi bir pas. Aycan milli futbolcumuz vuruşunda kaleci izin vermiyor. Serdar.
A Milli Kadın Futbol takımının golcüsü Aycan Yanaç, ada yarışmalarındaki performansıyla da büyük ilgi topladı.
Şimdi Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı Aycan. Çok sert girdi. Çok kritik bir müdahale.
Aycan Yanaç parkur oyunlarında hep galibiyeti oynadı.
Aycan 1, Aycan 2, Aycan.
Yeri geldi hırsından ağladı.
Kendini de suçlama. Gözündeki o yapma isteğinin o kadar belliydi ki. Bize yakışanı yaptın.
Adadan elendiğinde herkesi derinden üzdü. Geride güzel anıları bıraktı.
Aycan. Hani Aycan'la ilgili negatif bir şey var mı diye düşünüyorum. Bana yaptığım foul dışında bir şey de hatırlayamıyorum.
Aycan ya.
Nasıl oldu o anı anlatsana Allah aşkına. Birden içinden geldi herhalde.
Ya yok, gerçekten isteyerek yaptığım bir şey değildi.
Gerçek mi?
Hani faul de yapmak istemiyordum.
Faul değil ki zaten o.
Bir dokundum aslında. O da hani arkadan geleceğimi beklemiyordu.
Değil. Beklemiyordu bence.
O yüzden hani düşüverdi. Ama çok içim yandı orada. Gel kızardım orada, bir kötü oldum.
Her yer buz kesti bu arada.
Ondan sonra zaten <laughs> kendimi oyuna veremedim, çıktım oyundan.
<laughs> Orası.
Sercan dedi ki ben çıkıyorum dedim, kendimi çok kötü hissediyorum.
Ben zaten şey yaptım. Aycan'ı tanımıyorum dedim. Arkamı döndüm yani. Aycan kim yani falan yaptım böyle direkt.
Bir daha bir All Star veya herhangi bir adaya çağrılma durumu olursa gider misiniz?
Valla ben geçen bu arada şeydeydim yine bir program çekimindeydim yine Dominik'te.
Hı hı.
Exxen'e bir şeyler çektik. Gittiğimde böyle tabii orada rahattık yani 8 günlük bir şeydi. Böyle baktım dediğiniz olayı düşündüm yani bir daha dedim All Star'a kesinlikle o psikolojiyi hazırlamam <laughs> gerek. Yani şu anda mesela bir ay sonra gitsem hazır değilim ama bir uzun bir süre sonra yani bir dahaki sene olsa giderim. O psikolojiyi hazırlamam lazım.
Kafa olarak mı hazırlarım diyorsun kendini?
Tabii psikoloji çok önemli orada, onu hazırlaman lazım kendine.
Evet.
Sen Aycan?
Ben giderim çünkü benim yarıda kalan bir şey vardı. Onu tamamlamak isterdim. Hani ben orada benim elenmem biraz kendi suçumdu. İşte kendimi bırakmıştım.
Hmm.
Hani onu tamamlamak için, hani kendimi aslında göstermek için giderim. Mesela ama karnım aç olunca diyorum ki asla gitmem. Karnım tok olunca ya ben giderim diyorum, hani yaparım diyorum. Ama hani gerçi Sercan'ın dediği gibi psikolojik ben kendimi hazırlayıp da giderim.